Merhaba arkadaşlar. Ya, bu, dördüncü bölümümüzde hoş geldiniz. Başlıyor şu an. Şimdi hiçbir ayrıntıya girme, girmeyeceğim.
İki tane kılıcım var. Bir tanesi taş. Hı.
Önümüzde kılıcım var mı Pampa?
Var var, iki tane var. Kaç Efe? Üç tane var kılıç. Kaç Efe? Kaç. Gel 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 gel.
Neredesin?
Gel gel gel.
Neredesin?
Takip et, takip et.
Tamam geliyorum.
Bak oradayım bak. Çıkıyorum buradan.
Amca arkamızdan bir tane araba adam geliyor, haberin ola. Amca vuruyor.
Efe ölüyorsun, kaç Efe kaç. Geliyorum bekle.
Geç.
Efe vurma. Efe vurma.
Ben vurmuyorum, ben adama vuruyorum.
Efe adama da vurma. O şekilde mi öldüreceksin bu şekilde? Ya git öldür, öldün zaten, öldür git öldür öldür.
Aa, kadın kaçtı. Aa, kadın korktu beni.
Kadın yok ya.
<laughs>
Öldür öldür, canı az. <laughs>
Aa, öldü lan.
Çubukla.
Harbi lan öldü.
Hadi çık.
Harbi lan.
Oyunu bitir oyunu.
Harbi öldü.
Bitir oyunu bitir. Bitir.
Abi inanamıyorum, öldü kadın lan.
<laughs>
<laughs>